Bolu'da akıllara durgunluk veren bir gasp olayı. Hem de gündüz vakti, sokak ortasında. Yabancı uyruklu çocuklar bıçak tehdidiyle üç çocuğu haraca kesti. Yaşları on, on dört ve on beş olan o çocuklar PlayStation oynamaya gidiyordu. Olanlar oldu. Sıradan bir oyun keyfi bir anda korku filmine dönüştü. İşte kameraların anbean kaydettiği o dehşet anları. Yabancı uyruklu gaspçılar önce para istedi, sonra bıçak çekti. Yüzlerce lira kaptıran küçük çocuklar korkudan ne yapacaklarını bilemedi. Cüzdanlarını da ele geçirmeye çalışan zanlılar artık adeta gözünü para bürümüş haldeydi. Ancak çığlıklar yükselince mahalleli duruma el koydu. Küçük bedenler koca bir travmayla sarsıldı. Polis anında harekete geçti. Şüpheliler kıskıvrak yakalandı. Aynı kişilerin daha önce de Karamanlı Mahallesi'nde bir okuldaki öğrencilere gasp girişiminde bulunduğu ortaya çıktı. Bolu bu akıl almaz olayla çalkalanırken aileler tedirgin, öğrenciler panik halinde. Ekranlarınıza yansıyan bu görüntüler güvenlik nerede sorusunu da tekrar gündeme taşıdı. Bıçak gösterip çocukları soyan bu gaspçılar acaba başka nerelerde hangi ağını kolluyor?
PlayStation mı oynuyordunuz?
Aha, PlayStation oynamaya çıkacaktık. Geldi bizim paramızı istediler.
Abi sen niye kamerayı çekiyorsun ki?
Biz vermedik. Bıçak çekeriz falan dedi. Biz de paramızı vermemek istedik. Paramızı aldılar.